İnşaat sektöründe müşteri iletişimi yapay zeka ile yeni bir döneme giriyor. Voice Agent gelen tüm çağrılara anında yanıt verir ve randevu sürecini tek görüşmede sonuçlandırır.
Merhaba ben Mustafa. Yeşilköy Evleri satış danışmanınız. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Aa, merhaba Mustafa Bey, ben projenizdeki 2 artı 1 dairelerle ilgileniyorum.
Tabii ki memnuniyetle. Öncelikle size hitap edebilmem için isminizi öğrenebilir miyim?
Tabii ismim Mehtap.
Mehtap Hanım çok memnun oldum. Yeşilköy Evleri projemizde çok farklı finansman ve daire tipi seçeneklerimiz mevcut. Eğer sizin için de uygunsa sizi ofisimizde ağırlamak isteriz. Dilerseniz size uygun bir gün veya saat için beraber bir rezervasyon planlayalım. Ne dersiniz?
Ee, tabii olur, Cuma günü müsaitim.
Randevunuzu oluşturdum Mehtap. Ofisimizde sizi ağırlamaktan memnuniyet duyacağız. Randevunuz öncesinde danışmanlarıma iletmemi istediğiniz ek bir bilgi var mı?
Yok, teşekkür ederim. Cuma günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.
AI destekli CRM dashboard tüm görüşmeleri tek panelden yönetir ve stratejik içgörüler sunar. Daha hızlı, daha akıllı, daha gerçekçi müşteri deneyimi.